Tek başına böyle bir şeye kalkışamaz yani.
Bilmiyorum ya.
Ah sakin ol, sakin ol tamam mı? Hepsi düzelecek, geçecek bak bunlar göreceksin kızım, biz yanındayız.
Of. Çok özür dilerim senden.
Ferit, geçmişte babasının kendisine sağladığı destekten güç alarak, gerçekleri Seyran'dan gizlemeye çalışırken, aynı zamanda babasının hapse girmesini önlemek için büyük bir çaba harcar. Geçmişin gölgesiyle başa çıkmaya çalışan Ferit, aile içindeki bu çatışmanın üstesinden gelmeye çalışırken, içsel bir çekişme yaşar. Seyran, babasını kurtardığı için Ferit'e minnettarlık duyar, ancak Orhan'ın izini sürme kararından vazgeçmez. Seyran, adaletin sağlanması ve babasının yaşadığı zor durumun sorumlularının cezalandırılması konusunda kararlıdır. Ailenin içindeki gerilimi artırır ve ilişkileri daha da karmaşık hale getirir. Kazım'ın hayati tehlikesini öğrenen Orhan, panik içinde büyük bir telaşa kapılır. Halis Ağa'nın bu durumu öğrenmemesi için İfakat'tan yardım ister, ancak bu yardımın sonuçları belirsizdir. Orhan, aile içindeki zorlu dönemle başa çıkmaya çalışırken, aynı zamanda dış tehditlere karşı da mücadele etmek zorunda kalır. Seyran, babasını kaybetmenin eşiğine gelmişken, onu bu duruma sürükleyenleri cezalandırmaya kararlıdır. Geçmişin yaralarını sarmak ve ailesini korumak için adeta bir savaşa girişir. Seyran'ın bu kararlılığı, ailenin geleceğini belirleyecek önemli bir dönemeç olacaktır. Her iki ailenin yaşadığı bu karmaşık olaylar, ilişkilerin derinleşmesine ve karakterlerin içsel dönüşümlerine yol açar. Geçmişin ve geleceğin çatışması, her bir karakterin kendi yolculuğuna doğru ilerlemesine sebep olur, bu da dramatik bir hikayenin gelişimini tetikler.